Hadi, gidelim görevimizi yapalım. Bugün soğan olmuş kaç para? Hadi ya! Haydi! haydi Yeter daha, hadi! Ben gidiyorum. Haydi! Haydi tarih yazalım. Haydi! 20 yıldır aynı kişiye oy verdim. Artık yeter. Bıktık ya. Bıktık ya. Bıktık usandık haydi cana. hoş geldin? Haydi, haydi, haydi birlikte sandığa. Hoş önce oyunumuzu kullanalım. Haydi. haydi. Oy atmayacağım diyor. Ya geleceğimiz o sandıkta. Haydi birleşe birleşe. İlk turda bitirelim bu işi. Haydi Ubu'da. Haydi. Türkiye nasıl da güzel olacak. Haydi adalete. Haydi, Yok ki burada haydi, bir taraf. Haydi, haydi beraber. Hadi bizim için. Haydi, Hadi yarın. Hadi, çıkar cebindeki telefon. Bir selfie çekelim. Haydi gülelim haydi. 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 hep Haydi. Haydi. sana söz Türkiye kazanacak. Haydi. Kazanalım Haydi.